Bedava internet. Benim adım Maşa ve 16 yaşındayım. Rusya'da küçük bir kasabada yaşıyorum. Babam çok para kazanmıyor ve ailem de çok varlıklı değil. Karşılayamadığımız pek çok şey var. Bunlardan biri de internet. Ben okuldayken bir gün arkadaşlarımdan biri bana internete ücretsiz erişim sağlayan bir hizmet duyduğunu söyledi. Söylediğine göre tek yapmam gereken ücretsiz Wi-Fi isimli ağa bağlanmakmış. Ve ondan sonra ödeme yapmadan istediğim kadar internette dolaşabilirmişim. Kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyordu. O akşam eve gittiğimde denemeye karar verdim. Dizüstü bilgisayarımı açtım ve Free Wi-Fi adlı ağ aradım. Sinyal mükemmeldi. Ağı seçtim ve bağlana tıkladım. İnternet tarayıcısı açıldı ve siyah bir arka plan üzerinde uğursuz kırmızı harflerle bir mesaj vardı. Ücretsiz Wi-Fi'ye hoş geldiniz. Ziyaretiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir kayıt gerektirmiyoruz. Tek istediğimiz ziyaretçilerimiz hakkında bazı temel bilgiler. Lütfen aşağıdaki soruyu yanıtlayın. Sayfada 4 resim vardı. Bir otobüs, tekne, tren ve uçak. Altında da bir soru vardı. Her zamanki ulaşım şekliniz nedir? Okula bisikletle gidiyordum. Babamın arabası yok ve tatillerde hiçbir yere gitmeye gücümüz yetmez. Bu ulaşım araçlarından hiçbirini kullanmadığım için rastgele treni seçtim ve üzerine tıkladım. Ekranda bir teşekkürler mesajı belirdi ve ardından internette gezebildim. Çok sevinmiştim. Bu tüm sorunlarımın sonuydu. Artık bir Facebook hesabı açabilir ve arkadaşlarımla Twitter ve Instagram üzerinden iletişim kurabilirdim. Ancak ertesi gün televizyon izlerken program bir son dakika haberiyle kesildi. Yerel haber muhabiri korkunç bir kaza olduğunu söylüyordu. Bir tren tam köprüden geçerken raylardan çıkmıştı. Birkaç vagon aşağıdaki nehre düşmüş ve trende bulunan neredeyse herkes ölmüştü. Dehşete düşmüştüm. İşte o zaman bir gece önce ziyaret ettiğim web sitesini hatırladım. Trenin resmini ben seçmiştim. Kendimi bunun sadece bir tesadüf olduğuna ikna etmeye çalıştım. Demek istediğim uçak resmini seçseydim ne olurdu? Ertesi gün bir uçak kazası olur muydu? Bu fikir gülünçtü. O akşam yine internet kullanmam gerekiyordu. Ücretsiz Wi-Fi ağına tekrar bağlandım. Aynı sayfa açıldı. Bu sefer soru farklıydı. 4 tane ev resmi vardı. Bir bungalov, 2 katlı bir ev, 3 katlı bir ev ve bir apartman. Altında büyük kırmızı harflerle şu soruyu soruyordu. Hangi tip evde yaşıyorsunuz? Ailem bir bungalovda yaşıyor ve ben de tam bu seçeneği seçmek üzereydim ki kendimi durdurdum. Parmağım fare düğmesinin üzerinde geziniyordu ama tıklayamıyordum. Ya şüphelerim doğruysa? Merak ettim. Aptalca bir düşünceydi ama bu riski göze alamazdım. Bunun yerine güvende olmak için apartmana tıkladım. Ekranda bir teşekkürler mesajı belirdi ve internete tekrar bağlanabildim.
Ertesi gün okulumun yanındaki apartman yandı. Neyse ki yangın gündüz vakti olduğu için çoğu insan evde değildi. Yangında yaklaşık 20 kişi hayatını kaybetti. Polis kundaklamadan şüphelendiğini söyledi. Endişelenmiştim. Ne kadar çılgınca görünürse görünsün, bir şekilde ücretsiz Wi-Fi'nin bu trajedilere neden olduğuna dair içimde bir şüphe vardı. Bu işin peşini bırakırsam daha iyi olacağına karar verdim. Ancak o gece kendimden şüphe etmeye başladım. Ne kadar çok düşünürsem o kadar aptalca geliyordu. Sadece paranoyaklaşıyor muydum? Ücretsiz bir Wi-Fi ağına bağlanmak nasıl olur da 100'den fazla insanın ölümüne yol açabilirdi? Böyle bir şeyin mümkün olduğuna kim inanırdı ki? Neredeyse bir saat boyunca düşündükten sonra bunun sadece çılgınca bir tesadüf olduğuna ikna oldum. Dizüstü bilgisayarımı çıkardım, açtım ve ücretsiz Wi-Fi'ye bağlandım. İnternet tarayıcım tekrar açıldı. 4 resim daha vardı. Onları gördüğümde korkudan nefesim kesildi. Resimler annemin, babamın, küçük kız kardeşimin ve benim. Altında büyük kırmızı harflerle bir soru vardı. En sevdiğiniz aile üyesi bunlardan hangisi?